Merhaba yengeçler. İşte Kasım 2025 kariyer burç yorumunuz. 21 Temmuz, 20 Ağustos tarihleri arasında doğanlar için. Genel olarak, kariyeriniz bir geçiş yılı. Yıldızlar eş zamanlı farklılıklar yaratıyor. Yeni fırsatlar ve önemli kararlar için baskılar var. Bu ayın iş dönemi kariyerinizi ve mali durumunuzu yeniden kurma dönemi. Yıldızın enerjisi hem baskı hem de itki yaratıyor. Sorumluluklarınızın arttığını hissedeceksiniz. Ancak emek verdiğiniz her şey yavaş yavaş uzun vadeli bir temel oluşturuyor. Mevcut iş yükünüz artıyor. Bu yüzden bu ay bunları tamamlamak en iyisi. İş sahipleri, gecikmelere veya kaçırılan randevulara dikkat edin. İş arayanlar veya iş değiştirmek isteyenler, 14 Kasım'dan sonra iyi haberler alabilirler. Ancak işe başlamadan önce iş sözleşmenizi dikkatlice inceleyip imzaladığınızdan emin olun. Serbest çalışanlar, bu ay bir yavaşlamanın ardından canlanacak. Eski müşteriler geri dönecek ve yeni projeler önerilecek. Aynı anda çok fazla proje sözü vermemeye dikkat edin. Çünkü bunlar zamanında tamamlanmayabilir veya kar elde etmek için çok pahalı olabilir. Bu ayın önemli noktaları, kıdemli birinden iyi bir haber alacaksınız. Yeni ve daha istikrarlı bir işe başlama fırsatınız olacak, ancak bunun için dikkatli bir müzakere ve belge incelemesi gerekiyor. Sabırlı ve sakin olun. Bu zor dönem size yetecek. Bu ay başlayan süreç, 2026 yılı için gelir tabanınız olacak. Finansal olarak istikrarlı ama yavaş. Çoğu harcama, eviniz, arabanız veya aileniz gibi mevcut yükümlülüklerinizle ilgili olacak. Ay sonuna doğru, küçük ikramiyeler, komisyonlar veya yarı zamanlı işten elde ettiğiniz gelir gibi gelirler elde edeceksiniz. Küçük bir uyarı, duygularınızın yönlendirdiği pahalı lüks alışverişlerden kaçının. İnançlarınıza, kutsal eşyalarınıza veya koleksiyonlarınıza gereğinden fazla harcama yapma eğilimindesiniz. Birikimlerinizin en az 15-20'sini kenara ayırın. Borcunuz varsa, asgari tutarı ödemek yerine kademeli olarak ödemelisiniz. Bu ay, borç yeniden yapılandırmasına başlamak için iyi bir zaman. Kehanetin sonu, mevcut rekabet stratejiyle kazanılıyor. Becerilerinizi özenle geliştirmenizi ve bilinçli bir şekilde yaşamanızı diliyorum. Saygı duyduğunuz kutsal varlıklar size sorunsuz bir kariyer, istikrarlı bir mali durum ve iyi bir sağlık bahşetsin. Bu kehaneti faydalı bulduysanız, lütfen desteğinizi göstermek için beğenin, takip edin ve paylaşın. Aralık ayında tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.